Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Violet var. Roleplay çekeceğiz. Şimdi size iyi seyirler olsun. Oğlum neden konuşmuyorsun lan? Konuşsana.
Selam.
<laughs> Hadi bakalım siz videoya geçin. Ya of, biraz daha basketbol oynayayım. Attım. Gol! İşte bu be. İşte bu. Aa, Violet. Violet ne yapıyorsun? Ya şu sözlüğü duydun mu ya?
İyiyim ya, sen ne yapıyorsun?
Sözlüden hiç nefret ediyorum sözlüden ya. Kaç.
Aynen ya, ben de işte derse girmedim, biliyorsun o dersten nefret ediyorum. O yüzden ben de kapıda duydum yani. Girmek de hiç istemedim. Sizi ben kapıda gördüm ve dinledim de. Duydum yani sözlüğü.
Abi gel bir yerden kaçalım ya. Hoca inşallah görmez.
Sözlü mü kaçacağız?
Evet o hoca yukarıda, tamam mı?
Ey be.
Yukarıya çıkmamamız lazım. Gel bir yer buluruz. Ah gel.
Lan.
Abi burası.
Ay burası müdür odası.
Dur dur, çık çık çık. Çık, müdürün odasındayız. Ah gel gel.
Eyvah kaç.
Gel exit'ten çıkalım.
Neredesin?
Gel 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 gel. Exit'e gel. Heh.
Gel buldum seni.
Tamam. Şş, sakin kaçalım. Sakin sakin sakin. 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 Heh. Tamam. Hocayı duyurmak istemeyiz değil mi?
Evet, yoksa öğretmen bizi bitirir zaten.
O zaman şu topu da okulun topu ya bu.
Öğretmeni hiç
Atalım gitsin şu topu. Heh. Tamam. Attım gitti. Gel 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 gel. Şş, çaktırma. Abi kaykayları çıkart, kaykayları çıkart, gel gidiyoruz.
Benim kaykayım burada.
Gel gidelim.
Oley be. Şimdi buradan kaçtık. Umarım ailelerimize söylemezler ya.
Evet söylemezler bence ya. Oğlum
Söylerlerse
hemen şu aşağıdaki dükkandan dondurma alalım, gelelim hemen okula geri. Dondurma yeriz.
tamam. Ama sözlü var. Sözlüden kaçalım.
Tamam gel.